Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Özel bir gün, özel bir videoyla birlikteyiz. Team of the Year zamanı geldi. Bir savaşa gireceğiz şimdi. Serverlar, sıkıntılar, problemler. 51 tane biriktirdiğimiz paket var. Yaklaşık değerleri oyun parasıyla 1500, şey 1,5 milyon coin yaklaşık da işte 2000 liraya, 2000 Türk lirasına denk geliyor fiyat olarak. Bunları açacağız. Şu an Team of the Year'ın hangileri geldi bilmiyorum. EA'in tweet'i şu an tam saat 9 oldu. Şimdi EA'den tweet gelecektir. Tweet'e bakacağım. Her türlü açacağız. Yani herhangi bir Team of the Year kartı bu paketlerin içindeyse biz de açmaya başlayacağız. Şu an giriyorum şeye. Video beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çayınızı kahvenizi hazırlayın. Keyifli bir video olacak. Elimden geldiğince kısa sürede tutacağım. Herkesi kulübe yollayacağım. Sadece kopya kartları şey yollayacağım ve <clears throat> evet, şu an galiba 3 tane sadece hücumcular pakette olması lazım. Teyit ettiğim an başlayacağım. İlk gördüğüm şey ama 98 Ronaldo, 98 Lewandowski, 97 Mbappe. İnanılmaz bir üçlü görüyorum. Şimdi serverlar çökmez inşallah. Hızlıca bir görevlere bir bakalım. SBC var mı bakalım, sonra da artık paketlere geçelim. Oo, Suarez. Görev Suarez'i biraz yavaş ama iyi bir karta benziyor. Evet, Suarez'le başlamışız. Güzel. Güzel. Ya iyi, insanlar böyle kartları görmeyi seviyor. 91 overall bir kartı bedavaya veriyorlarsa biraz yavaş ama kullanılabilir bir kart diye düşünüyorum. SBC var mı? Herkesin merak ettiği Team of the Year Flashback SBC'leri gelecek mi? Şu anlık bir şey yok diye düşünüyorum. Evet, şimdilik bir şey yok. Bütün paketleri açtıktan sonra da bu 84 artı nadir oyuncu seçimini yapacağız. Dediğim gibi bir sürü paket var. Çok fazla sıra gözetmeyeceğim. Hızlı hızlı açacağım. Sadece 12 tane nadir mega paket ve 2 tane 100 binlik paketi en sona saklayacağım. Onun dışında açıkçası çok da uzatmaya gerek yok. Instagram Umut Kaplan yazı olarak koymayı unutmadıysam şu anda da ekranda çıkacaktır. Bence başlayabiliriz artık. Paketlerdedir diye düşünüyorum. Kartlar. Evet. Haydi. Çok uzatmadan başlayalım ilk paketimizle. Walkout görmediğim şeyleri geçeceğim arkadaşlar. Çok uzun bir video olması istemiyorum. Çünkü zaten uzun bir video olacak. 50 paket. Evet, şunu da ekranda sesini kapatayım. Sağır olmayın siz. İki yerden ses gelmemesi için size. Evet, şu an hazırız. Tamam, şimdi. Oh, her şeyi direkt yollasam mı ya? Hiç uğraşmayayım. En azından sadece gereksiz şeyleri hızlı satıp şöyle yapalım. Sadece gereksizleri hızlı quick sell yapalım. Çok uzatmadan hızlı hızlı açalım. Şimdi Team of the Year çıkarmak imkansız gibi bir şey ama uğurlu Ronaldo formamı giydim. Uğurlu kolyemi taktım. Walkout yok. Hissediyorum bak. Zaten bunu Parc des Princes stadında almıştım. Fransa'da Paris'ten Paris Saint Germain'in stadından almıştım. Brezilya milli takım Brezilyalı Şişko Ronaldo formasını ikon çıkarırız belki. Belki bir şeyler çıkarırız. Mağaza biraz yavaş olacak. Biraz o yüzden uzun bir video olmasından korkuyorum ama çok da yapacak bir şey yok. Hızlı hızlı geldikçe açıyorum arkadaşlar.
İlk 20 paketi direkt açacağım. Zaten sonra oradan bazı küçük dandik paketler var. Görev paketleri, onları da aradan çıkarmaya çalışacağım olabildiğince ama dediğim gibi uzatmadan hızlı hızlı açacağım hepsini. Hedefimiz Team of the Year kartları. Olmazsa ikon kartları, olmazsa pahalı kartlar. Pahalı dediğimiz zaman da ne var bunun işte şu an Team of the Week olarak da düşüneceğimiz zaman Fransız Team of the Week'ler güzel walkout olursa Ben Yedder, Pogba var çünkü arkadaşlar. Çok düşük şansımız. Zor bir savaştayız gerçekten. Yani çok düşük bir ihtimal aslında Team of the Year kartları çıkarmak, yılın takımı oyuncusu kartlarını çıkarmak, ikonları çıkarmaktan daha da zor. O yüzden de beklentimi minimumda tutuyorum ama bir inancım da var. İnceden de bir hissediyorum, neden olmasın diyorum. Evet, 46 paket. Hızlı hızlı ilerleyeceğiz dediğim gibi. Ay. Sonra zaten bir sürü satılamaz kart olacağı için kulüpte hızlı bir şekilde zaten şeyi yapacağız. 84 üzeri oyuncu tercihini yapacağız. Bayağı bir paket daha vardı aslında. Daha önce de bunu bir önceki videomda duyurdum. Yaklaşık bir 30 paketim daha vardı birikti. Hatta 40 paketim vardı biriktirdiğim ama ikinci headliners yani as oyuncular takımı çok iyi gelince açtım onları ve hiçbir şey çıkmadı. Onları da saklasam aslında 3 milyona yakın bir değeri olacaktı açacağım paketten ama 1,5 milyonda fena bir para değil. Ne çok fazla ne çok az açıkçası. Şeyi de bilmiyorum. Team of the Year açılışı da nasıl olacak bilmiyorum ama evet, Mavi Marcelo ile devam ediyoruz. Evet. Bir yandan da haberlere bakıyorum. Buradan bir bilgilendirme bir şey var mı? Şimdi EA Sports'tan şimdi kesin şey gelecek. Ya kartları koymayı unutmuşuz pek paketin içine, kusura bakmayın falan diyeceğini düşünüyorum açıkçası. O yüzden de birazcık dikkat ediyorum. Bir gözümde Twitter'da aynı zamanda. Ama sonuç olarak bizim kartlar şeydi, görmedim walkout mu? Board var. Stoper Godin mi? Oh, Jimenez. Evet. Şimdilik yeni bir şey yok gibi. Neyse, devam edelim. Dediğim gibi hiçbir şeyi yollamakla uğraşmıyorum. Sadece kopya şeyleri yollayacağım ve otomatik quick sell yaptığım malzemeleri şeye yollayacağım. Ne derler? Hızlı sata yollayacağım. Onun dışında bir şey yok. Bakın daha herhangi bir walkout hiçbir şey yok şu an. Ama iyi paketler gelecek. Acelemiz yok. Sakiniz. Stresli değiliz. Özellikle bir beklentimi çok düşük tutuyorum. Hiçbir şey çıkmayacakmış gibi düşünüyorum. Yani tabii bir walkout'lar falan çıkar diye düşünüyorum artık. Bu kadar paketi içinden walkout çıkar diye düşünüyorum ama yani bir ikon açsak güzel olur. Bir Team of the Year açamıyorsak bile en azından bir ikon görmek hoş olur bu sene. Daha hiç ikon açamadım açıkçası. Evet. Nadir altın paket. Güzel paketlerden bir tanesi. En iyileri olmasa da iyi paketlerden bir tanesi. Walkout yok. Tamam.
Umarım herkes istediğini çıkarır. Umarım herkes istediği oyunculara ulaşır. İyi oyunculara ulaşır. Evet, devam. Şimdi dediğim gibi son 14 paketin ne olacağını biliyorum. Planladığım şey şu. Son 14 pakette arkadaşlar 12 tane nadir mega, sonra da 2 tane de 100 binlik jumbo nadir oyuncu paketi açacağım. Ondan sonra da 84 ve üzeri yükseltmeyi yapacağımı söyledim zaten. Çok tekrara düşmek istemiyorum ama yeni televizyonu yeni açan izleyiciler için, <laughs> atlayarak izleyenler için planım bu arkadaşlar. Şimdi hızlı hızlı ilerliyoruz. Şu ana kadar bir walkout'la karşılaşmadık. Artık telefonu, her şeyi kaldırıyorum. Suyumu da aldım. Tamamen hazırım iyi bir şey çıkarmaya. Tamamen kanalize olmuş durumdayım şu an. Neden olmasın diyorum. Bu mega paketleri açabiliriz. Nadir megaları saklayacağım. Normal megalar kalabilir. Problem değil. Gidebilir daha doğrusu. Walkout'un W'su yok. W yok şu an. Hiçbir şey yok. Şu ana kadar herhangi bir şeye ulaşamadık. Kopyaya gideceğim hızlıca. Evet. Nandez'de yolladık. Ay. Çok fazla kişi çok fazla paket biriktirdiği için inanılmaz düşük tutacaklardır oyuncu çıkarma şansınızı. Yani aslında mucize kovalıyoruz burada. Bir Team of the Year kartı çıkarmaya çalışarak ama yani Umut fakirin ekmeği. Iker Muniain. Muniain. Hunter. Eskiden onlar da para ediyordu, artık o da para etmiyor. Şu an oyunda para eden çok az şey var ve bu Team of the Year dalgası bittikten sonra daha da az şey kalacak ve en üst seviye Prime Moments, Prime Icon anları, kartları çıkana kadar da oyunda gerçekten para eden herhangi bir şey kalmayacak. O yüzden de <laughs> artık para yapmak için, paket açıp bir şeyleri satmak için son şanslarımız. Evet, Çağlar çıktı burada da, gururumuz Çağlar ufak ufak dönüyor futbola. Birazdan bunlardan da sıkılıp direkt her şeyi kulübe yollamaya başlayacağım büyük ihtimalle. Çünkü video süresi uzamaya başladı. Bir gözüm saatte ama uzun bir video olacak yani. Sonuçta 51 paket açıyoruz. Yani bir karşılığı olmak zorunda. 2000 lira değerinde paket yaklaşık. 2000 Türk lirası değerinde boardlar geliyor. Ndidi'ler geliyor ama şimdilik bir şey gelmiyor. Walkout göremedik daha. Walkout 86 üzeri bir kart göremedik daha. Şu mega paketlerin başta birikmesi çok iyi olmadı açıkçası ama sorun değil. Problem değil.
Hala walkout yok. Solda yanan bir kerelik, hani söyleyeyim bunu bilmeyen arkadaşlar için, o Burki mi? Zakaria. 3 ışığın en sağındaki ışığın yanmaması gerekiyor arkadaşlar. O ışık yanmadığı zaman 86 overall ve üzeri kart olduğunu anlıyoruz. Normal altın kartlar için. Hedefimiz Team of the Year kartları, yani yılın takım oyuncuları. Zaten 3 tane olasılık var sahaya çıkabilecek. Lewandowski, Mbappe, Cristiano Ronaldo hepsi 92. Lewandowski, Ronaldo 98, Mbappe 97 overall olması lazım. Donny van de Beek geliyor. Çok fazla 83-84 çıkarıyoruz. Güzel bir şey ama yetmez. Yetmez. Pop muydu o? Umarım çok ses gitmiyordur. Ha, şu 75 artılara geldik sonunda. Şu 75 artı rating var, böyle 5-6 tane dandik paket var. Onları hızlıca bir çıkaracağım aradan. Şimdi onları aradan çıkaracağım diyorum. Allah bilir oradan şimdi bir şey çıkarırız biz de. Neyse devam. Bundan sonra nasıl videolar gelecek? Ya tabii ki normal klasik video akışımıza devam edeceğiz ama çok fazla oyuncu geleceği için şu an kulübüme bu kartlardan, satılamaz paketlerden özellikle. Bunun üstüne arkadaşlar yükseltme SBC'leri olacak. Yani aslında Team of the Year paket açılışı devam edecek. Bu ilk adım. En büyüğü belki de ama sonuçta burada bitmeyecek bu Team of the Year paket açılış videoları. Bir seri olarak düşünebilirsiniz aslında bunu. Evet, Mendoza'yı da keşke izletmeseydim sonuna kadar ama yani bilemiyorsunuz da hızlı hızlı geçmek de biraz öldürüyor sanki. Videoyu öldürüyor. Yani en azından bir kimin çıktığını görelim, sonra çok oyalanmayalım derdindeyim. Ay, şu ana kadar walkout yok. Çok tekrar etmeyeceğim kendime. İyi bir şey çıkarsa zaten anlarsınız ruh halimden, hareketlerimden. Evet, çok kalmamış. Ha bak, bu 86 rating nadir oyuncu da sonlarda gelecek. En son gelebilir hatta, iyi bir paket. Garanti bir board şey walkout çünkü. Onu unutmuştum. Onu da eklemeyi unutmayalım. Ona da oyun yaklaşık olarak 75 bin civarında değer biçiyor. Hiç fena değil. 75 bin nakit gayet güzel bir değer. Şansımızı denemek için Hamşi'yi de geçelim. Aslında son 15 paketimiz belli. Yani 14'ten daha şöyle random rastgele paketler açacağım. Sonra bam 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 bomba gibi en sağlam paketleri açacağız. O walkout sonunda. Inform mu bu? Fransa. Mbappe. Hayır lütfen. Hayır, biliyordum işte bu tuzak. Oo. Bu tuzak duydum. Vallahi duydum. Oh, videonun başında bahsetmeyecektim. Ben Yedder tuzağı bu. Fransız Santrafor walkout. Inform. Ben Yedder geldi diyorsunuz. Ajorque'ye geliyor. Allah'ım ya. Düştük. Tuzağa düştük. Biliyordum. Biliyordum ama inanılmaz. Gerçekten inanılmaz ya. Süper. Ya niye koyarsın ki bak, niye iki tane Fransız santrafor aynı ligden? Walkout, inform.
Uf. Tamam, olur, böyle şeyler olur. Olur. İnanılmaz gerçekten ama işlerin bu noktaya gelmiş olması. Ve okudum bunu, özellikle okudum, Twitter'da yazmış birisi. Abi yanlışlıkla paketi açtım. 86 paketimizi açıyoruz, evet, bir anda walkout gelecek. <laughs> Tabii ki walkout gelecek. Inform değil, normal bir kart. Heung-min Son güzel. Satılamaz ama. SBC'ye gidecek. <laughs> Heung-min Son çıkıyor. Ben de şey olduğu için tabii zaten kullanacak bir durumum yok ama güzel bir kart Heung-min Son. Evet, son 14 <laughs> paketimiz belli oldu. Sonlarda açmayı düşünüyordum ama araya kaynadı gitti. Heung-min Son, evet, ilk walkout'umuz oldu. Garanti walkout olduğunu da düşünürsek çok da iyi bir şey değil paketten çıkarmak için aslında. O paketten çıkabileceğiniz nispeten kötü oyunculardan sorun değil. Şimdi burada beni heyecanlandıran şey şu. Şeyleri düşünüyorum bu arada. Açacak mıyım bilmiyorum. 82 overall ve üzeri savunma, orta saha ve hücum paketleri var elimde birikmiş. Hücumcuları tabii ki açacağım da savunmaları açmak mantıklı mı bilmiyorum. Yani tutmak sanki daha mantıklı onları. Çünkü daha bu şeylerin orta sahalar ve savunma kartları Team of the Year'ın paketlerde değil. O yüzden de sanki onları açmasak daha mantıklı olabilir. Ama herkes her şeyi açacağım diye söz verdim videoda. Biraz ilerleyelim, neler çıkarabildiğimizi görelim. Hiçbir şey çıkaramazsak belki onları açarız, bilmiyorum. Şu an tam ruh halime göre. Ama Inform Ben Yedder tuzağına düştük şu an. Sorun değil. Daha neler göreceğiz. Moral bozmak yok. Şimdi 82 artı rating nadir forvet paketlerini biraz daha sonra açacağım. Onlardan iyi bir şey çıkabilir. Hiç belli olmuyor bu işler. Arjantin board, sol bek Tagliafico mu? Acuna. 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 Bu da iki tane Sevillalı. Evet, devam. Hiçbir şeyi transfer listesine yollamakla uğraşmıyorum. Zaten uzun bir video, sürenizi çalmak istemiyorum. Bakın. Defanslar var. Orta sahalar var. Forvetler var. Tamam. Son rare megalar var. Bayağı bir fazla miktarda. Sonra 100 KK var. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Forvetleri bir açalım. 82 overall ve üzeri, yani garanti board diyemiyoruz. Evet, walkout yok ilkinde bir Şampiyonlar Ligi kartı. Forvet Fransa, sol kanat Griezmann değil, Dembele. Evet, Ousmane Dembele ilki. Dembele'nin yeni fotoğrafı da bir garip olmuş ya. Tamam. O orta sahaları açmasam, orta saha ve savunma kartlarını açmamak mantıklı olabilir aslında ama neyse hadi açalım ya ama. Gelmişiz bir kere ya hayata. Evet. Rodrigo 82 overall ve üzeri, şu artıyı koyuyorlar, öyle sinir oluyor ama asla <laughs> hep üzerine hep o sayı geliyor. Yani 82 artı koyuyorlar. Siz sanıyorsunuz ki 82 overall üzeri bir şey gelecek ama hayır. Direkt 82 overall kart geliyor. İnanılmaz gerçekten. Walkout forvet inform, bir kere daha aynı hatayı yapma bana. Bir kere daha olmaz. Bir kere daha olmaz. Hayır. <laughs> İki kere yapamazsın bana bunu ya. Ya inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum ya. İnanamıyorum gerçekten. Düşün yani. Ya tamam güzel ikon SBC falan kullanırız da hayır güzel de değil tabii ki yani. Neyse açıyorum, bunları da açıyorum. Her şey açılacak. Paket kalmayacak bugün. Böyle bir gün yaşıyoruz. İnanılmaz ya. Ya niye? Romagnoli bu kim? Ya inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Çok inşallah şapur şupur ses gitmiyordur. Şu an sinirden su içiyorum. İki kere ya. İki kere inform Ben Yedder gelecek derken karşımıza gelen kart Ajorque. Şimdi kesin şey yazarlar. Abi öyle okunmuyor onun adı. Onun adını ben ya. Ah, Tagliafico mu? Evet, Tagliafico. Devam. Moral bozmuyoruz. Bakın şu an ihtiyacımız olan en son şey inancımızı yitirmek. Moralimizi iyi tutacağız. FIFA bizimle ne kadar dalga geçerse geçsin onlara istediğini vermeyeceğiz. Devam. Şu ana kadar gerçek anlamda walkout bir tane kart geldi sadece. O da garanti walkout <laughs> kartıydı zaten. Evet, Dubravka. Bu kalecinin defans şeyinin içine giriyor olması da beni inanılmaz rahatsız ediyor açıkçası. Yani 83 overall ve üzeri 82 overall ve üzeri defans paketini açıyorsunuz. Karşınıza kaleci çıkıyor. Tam bir defansın parçası olarak alıyor ama yani kalecilerin hepsi çok ucuza gittiği için açıkçası hiç kimse kaleci kartı çıkarmak istemiyor bunlardan. Ama sorun değil. Yani yeter ki yüksek overall bir şeyler çıksın artık ki biz de SBC'ye fırlatalım onları açıkçası. Evet, Charles Aranguiz. Artık baba paketlere giriyoruz. Baba, baba paketlere gelmemize son iki paket. Bundan sonra açacağım her şey çok pahalı, çok güzel, çok iyi paketler. Nadir mega paketlerin tanesinin 55.000 olması lazım oyun parasıyla. Diğer zaten 100K'lık paketler. Sonda açtığımız 84 overall ve üzeri oyuncu tercihinin de paha biçilemez. Herkes çok iyi şeyler çıkarıyor. Çok şanssız değilseniz. O yüzden de onunla da çok güzel bir final yapacağız. Onu da çok uzatmadan, size hiç bekletmeden hızlı bir şekilde yapacağım. Çok fazla satılamaz oyuncu olduğu için kulüpte arkadaşlar Carlos Vela mı değil Otavio mu? Kim bu? Corona. Jesus Corona. Evet, şimdi geldik baba paketlere. Hızlı hızlı nadir mega paketlerini dağın dağından açıyorum. Ondan sonra da 100 K'lıklar ve sonra da 84 overall ve üzeriyle bitiriyoruz. İlkinde walkout yok. Gerçek anlamda garanti walkout olmayan paket saymazsak hiç walkout çıkaramadık. Yani inanılmaz bir şey durum. Gerçekten bu kadar fazla para değeri olan paketleri açıp gerçekten hiçbir şey çıkmaması şimdilik üzücü ama hiçbir zaman bilemiyorsunuz neyin nereden çıkacağını.
Bir walkout daha yok. Walkout'a hasret gidiyoruz. İspanya sol bek Jordi Alba değil tabii ki. Çapa değil. Çapa sağ bek miydi? Yuri ha. Hep karıştırıyorum onları. Kopya kartımız Mendoza. Yolluyoruz Mendoza'yı da. İki kere büyük yediğimiz fake'i saymazsak herhangi bir heyecanda yaşamadık açıkçası. Yanlış açtığım <laughs> paketi saymazsak walkout. Sonunda bir walkout. Yine inform. Bir kere daha santrafor Fransız'ı kaldıramam ama o bu sefer satılabilir Heung-min Son geldi. İlginç bir şekilde durmadan bir hafta değil de yarım hafta önce gelseydi <laughs> headliner kartı 1,5 milyona gidiyordu. Olsun. Sonunda bir walkout satılabilir olması lazım. Satılamıyormuş. Tüh. Ay ay, satılamaz Heung-min Son'um olması daha da fazla sorun yaratıyor şu an ama onu biz bir şekilde geri alırız. Çok sorun değil. Evet, yollayalım yollayacağımızı. Aa, bir dakika, şunu şöyle yapmam lazım. İkisi de satılamıyor da. Onu ben sonra geri alacağım. Şimdi videoyu çok uzatmayayım. Yoksa onu bir SBC'ye at, orada kullan falan. Onu biz recovery ile toparlarız. Hızlı sattan geri kazanabiliyorsunuz oyuncuları. Ya bula bula bir tane walkout açtık. Ondan bir tane daha çıkması da ayrı ilginçlik. Neyse, sonuçta bir walkout. O bir walkout daha. Üst üste walkoutlar güzel. Inform. Bir kere daha yapma bana bunu. Heh, iyi Belçika. Kim var Belçika'ya? Tielemans. Yuri Tielemans. Fena değil onun overall'ı. Orta saha 84. Güzel yani walkout. Baktığın zaman walkout kaçıncı oldu? 2, 4, 5. walkout'umuz. Güzel. Fena değil. Satılamaz yine olsun ama. İkon SBC gibi duruyor şu an bu arkadaşların hepsi. Durmadan da Vaştik ve Mensa açıyoruz. Sorun değil. Normalde kendim yapmanız gerekeni söylüyorum. Benim gibi böyle büyük paketler açıyorsanız o altta biriken kartları durmadan altın yükseltmelere falan koymanız gerekiyor. Bir walkout daha. Üst üste 3 walkout. Hadi güzel bir şey çıksın be. Hadi artık. Neymar. Alisson. Alisson güzel. Artık lütfen satılabilir ol. Lütfen satılabilir ol. Biraz nakit paraya ihtiyacım var. Kulüpte nakit paraya dair hiçbir şey kalmadı. Güzel satılabilir. Görmeyi seversiniz Alisson'u. Arkasında bir şey olabilir mi? O kart Heung-min Son veya o informlardan biri olabilir mi? Bunu düşünüyorum şu an. Olamaz Jonathan. Neyse olsun, tamam, devam. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Gayet iyi. Sonunda biraz toparladık. 6-7 walkout oldu. Bir tane daha ondan üst üste. Ya bir ikon istiyorum ya. Bir şey söyleyeyim bak. Gözüm Team of the Year'da falan değil. Gerçekten gözüm Team of the Year kartında değil. Bir tane ikon istiyorum ya. Canım niye ya çok mu şey istiyorum? Bir tane ikon açmak istiyorum ya. Şöyle orta şeker. 81-83 rating. Nadir oyuncu. Ay, stoper blind para ediyordur herhalde. Alex Teixeira. Devam. Son 8 paketteyiz artık. Çok da kötü değil. Beklediğim kadar kötü ama skandal boyutunda değil şu an. Bir de şöyle güzel bir 300-500'lük bir kart açarsak 300-500 300-500 durumu tamamen toparlarız. Satılır veya satılamaz. Şöyle güzel kadromuzu böyle uçurabilecek, yükseltebilecek bir karta ihtiyacımız var.
4K nakit verdi onun yeni oyun bize. Devam. Son 7 paket. Nadir mega paketleri açmaya devam ediyoruz. Gerginlik devam ediyor. Walkout'lar üst üste geldi 3-4 tane. Sonra kesildi şimdilik. Ama daha son sözü 100 binlik paketler de söyleyecek. Daha duruyoruz. Sakiniz. Ya bu zaten dediğim gibi bakın gözüm tamamen Team of the Year'da değil. İkon olur. Pahalı inform olur. Yani kadromuzu yükseltebilecek güzel bir şeye ihtiyacımız var. Şu an bakalım. Walkout'lar kesildi. Ay. Wijnaldum mu? Giorgio Wijnaldum. Evet devam. Soko'da artık para etmiyordur diye düşünüyorum. Son 5 paket. 5 paket sonra ama kapatmayın videoyu. 84 artı yükseltmesi var bir de. Walkout gelmiyor artık. Inform mu? Onana. Bence güzel bir final yapacağız. Hissediyorum. Bakın. Kalbimde hissediyorum. Güzel bir final yapacağız. Bunlardan yollayabileceğim var mı? Ona bir kontrol ediyorum. Hepsi de şeymiş ya. Ay. Evet. Devam. Bakın. Dananın kuyruğunun koptuğu yere çok yakınız şu an. 2 nadir mega paket, 2 tane 100 binlik paket kaldı sadece. Walkout haydi. Haydi güzel bir şey ol haydi. Cross. Yüksek overall mu? Ya fena değil. 88 overall cross iyidir. Satılabilirse daha da iyidir. Değil tabii ki satılabilir. Ama arkasında Heung-min Son falan olabilir bak. Bu ilginç olabilir. Tam beklediğim kart değil. Nani. Miranchuk. Güzel. Bir walkout daha. Bu da iyi. Son 3 paket. Neden olmasın? Bakın soruyorum. Neden olmasın? Nadir mega paketlerde başka walkout yok. Tamam. Board'la bitiriyoruz. Stoper, Vertonghen, Jan Vertonghen. Ve geliyoruz 100K'lık paketlere.
Mensah'ın da satılamaz olduğunu biliyorum. Tamam. Okey. Son iki paket. Sonra yükseltme yapıp inceden videoyu kapatacağız. Fena değil. Hiç fena değil durum. 100 kalk yok. Şey 100. <laughs> Walkout yok. Dağıldım şu an. Moralim çok bozuldu orada şey olmadığını görünce. Sane mi? Değil. Info. Arkasında bir şey olabilir mi bilmiyorum. Bu George'un. Hey George. Son paket satılabilir. 100 binlik paket. Bir final. Güzel bir kapanış olabilir mi? Walkout yok. Ama 84 artı yükseltmesinde vuracağız. Voleyi 84 overall ve üzeri yükseltmesinde vuracağız. Hemen yapıyorum. Kaybolmayın bir yere. Bu ne? Ne kadar çok aynı kart çıkmış. Aynı paketi mi açtık ya biz? Devam. Tamam. Çok kötü değil. Kesinlikle çok kötü değil. Şimdi hızlıca uzatmadan 84 artı nadir oyuncu seçimi. Sizlere ihtiyacım yok. Kırmızı kartları tutmayı düşünüyorum. Bir kere daha 86 overall yükseltmesi yapıp bir kere daha rezil olmak istiyorum çünkü. Şimdi satılamaz düşükten yükseğe dedik. Şunu bir koyalım. 60 kimya birazcık yüksek ama hallederiz gibi. 84'lere çok girmeyelim. 83'lerle hallederiz bu işi biz. Dembele ile bir işim yok. Fransız zaten. İngiltere'den mi gitsek diye düşünüyorum aynı zamanda. Zaten hepsi paketten çıktığı için biraz da kolay olacak işim aslında yapmak. Evet, bunlar yeterli olacaktır. Biraz da düşük overall adam alalım hatta. Bu alemin salağı biz miyiz? Şimdi hızlı hızlı. Dembele'yi tutsam aslında hoş olur ya. Şöyle yapalım. 58, 83 overall. Birazcık düşürelim. Birazcık. Birazcık 82 overall katalım araya. Şimdi.
Tamam, zaten sınıra dayanmışız. Tamamdır o zaman. Bakayım şöyle gözümün arayacağı bir oyuncu var mı? Yok. Yolla yolla, uzatmaya gerek yok. Final. Videonun bakayım çok böyle manyak psikopat bir SBC getirmedilerse sonundayız. Hemen bakıyorum son. İyi, haberi gelmiş. Bakın 97 Mbappe, 98 Ronaldo, 98 Lewandowski. Bir tanesi çıkarsa yıkarım odayı. Yıkarım. Dünyayı yakarım. Son. Son paketteyiz. Kaç tane kart açıyor bilmiyorum. 4 tane açıyor yanlış bilmiyorsam. 4 tane, hepsi 84 overall üzeri. Bunlardan güzel şeyler çıkarıyor insanlar. Bakmayacağım. Bir anda dönüp görmek istiyorum. Rezilliğe hazır mısınız? 5, 4, 3, 2, 1, 0. Allah seni. Allah seni. Neyse. Ya yapacak çok bir şey yok. <laughs> 85 Pjanic'le videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım eğlenmişsinizdir. Yarım saatlik bir video oldu. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Instagram Umut Kaplan, her şeyi oradan duyuruyorum. İzlediğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. Şöyle görmek istiyorsanız da neler çıktığını hızlıca bir onu da göstereyim. 88'ler, 87'ler var. İki tane şey var. Bir de transfer sitesini göstereyim. Sonra da videoyu inceden kapatalım artık. Çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.